Evet, bu dersimizde Python'da kullanabileceğimiz aritmetiksel operatörleri öğreneceğiz. Toplama için artı sembolünü, çıkarma için eksi, çarpma için yıldız sembolünü, bölme için slash sembolünü, mod alma dediğimiz bir işlem var. Bölme sonucundaki kalanı hesaplamamızı sağlayan mod alma işlemi göreceğiz. Bunun için yüzde karakterini kullanacağız. Ve bölme işlemindeki bölüm değerini bulmak için de arkadaşlar bölü bölü iki tane bölü sembolünü kullanacağız. Kalanı bulmak için de yüzde sembolünü kullanacağız. Şimdi başlayalım. Yeni bir dosya açmak istiyorum. File new file diyerek hemen dosyamızı oluşturduk. Untitled diyor, başlıksız. Şu anda başlığı olmadığı için hemen kaydedelim. Save diyoruz. Kaydedeceğimiz yeri seçeceğiz. Boş haliyle kaydedelim ilk önce. Masa üstünde oluşturmuş olduğum bir klasör vardı. Python uygulamalarım video çekim şeklinde bir klasörüm var. Buraya aritmetiksel ya da matematiksel işlemler diyebilirim. Sel işlemler. Evet. Matematiksel işlemler ismini verelim. Dosyamızın ismi buraya geldi. Uzantısı py, Python'dan gidiyor. Hemen bunu penceremizin sağına doğru yanaştıralım ve başlayalım. İlk önce toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi yapalım. Üs almayı öğreneceğiz bu arada. Üs almada da iki tane yıldız sembolünü kullanacağız. Örnek üzerinden anlatalım. A değişkenine 5 değerini, B değişkenine de 2 değerini atayalım. 5, B'de 2 var. Integer sayısı var. Şimdi bunlarla ilgili işlemler yapalım. İlk önce toplama işlemi yapalım. Topla. İşte neyi toplayalım? A ile B'yi toplayalım. Toplama için artı sembolü kullanılıyor. Çıkarma işlemi için fark değişkeni oluşturalım. A eksi B diyoruz. Çarpma için A çarpı B yıldız sembolünü kullanıyoruz. Klavyemizdeki yıldız sembolünü kullanacağız. Çarpma işlemi için. Bölme işlemi için A bölü B bölü sembolümüz bu şekilde. Şimdi gelelim üs alma işlemine. Üs alma işlemi için A üzeri B şeklinde düşünelim. A çarpı çarpı B, yani iki tane yıldız sembolü üs almamızı sağlar. A taban oluyor, B de üs oluyor. A 5 olduğuna göre şöyle düşünmemiz gerekiyor. Hemen çizerek anlatayım. Şuradan kalemi değiştiriyorum. Evet. 5 A 5 olduğu için üzeri B. B'miz de 2. Yani bunun karşılığı bu. A üzeri B. 5 üzeri 2. A'da 5, B'de 2 olduğu için bu taban, bu da üst değerimiz oluyor. Evet. Dolayısıyla sonucumuz bu değerlere göre 25 olması lazım.
Gelelim mod almaya. Mod alma işlemi programlama dillerinde bölme işlemindeki kalan değerini veriyor. Yani 30 mod 4 dediğimiz zaman kalan değerini bize verecek. Burada da A mod B diyelim. Mod işlemi için yüzde sembolünü kullanıyoruz. A mod B yani 5'in 2'ye bölümünden kalan kaçtır onu bulacağız. Hemen hesaplayalım. 5'i 2'ye bölüyoruz. Normal matematiksel bölme yapıyoruz. 2 kere var. 2 kere 2 4 çıkardık. Evet, kalan 1. Yani A mod B'nin sonucu bize 1'i vermesi gerekiyor arkadaşlar. Buradaki bölme işlemindeki, normal yaptığımız bölme işlemindeki bu kısmı mod alma işlemi ile buluyoruz. Mod alma işlemi için de yüzde sembolü kullanıyoruz. Yani 5 mod 2 dediğimiz zaman sonucun 1 olduğunu göreceğiz. Bölme işlemindeki kalan sonucunu bize mod alma işlemi sağlıyor. Buradaki değerlere göre A mod B dediğimiz zaman 5'in 2'ye bölümünden kalan kaç ise o değeri mod değişkenine atayacak. Şimdi gelelim bölüm değerini bulmaya. Bölme işlemindeki bölüm değerini bulmaya. Bunun için de arkadaşlar yani bölme, normal yaptığımız bölmedeki şu tam kısmı, yani bölüm değerini bulmak için de bölü bölü sembolünü kullanıyoruz. A bölü bölü B. Yani 5'te 2 kaç tane var tam olarak onu bulmamızı sağlayacak. Hemen işlemi yapayım sizin için. 5 2'ye böldüğümüzde 2 kere, çıkardığımız zaman 4, 1. Burayı mod değeriyle buluyorduk. Sembolü yüzde. Bu kısmı da arkadaşlar bölü bölü sembolüyle buluyoruz. Yani şu değeri almak için bölü bölü yapıyoruz. Yani 5 bölü bölü 2, A 5 olduğu için böyle düşünelim. Değeri 5 bölü bölü 2, o da sonucu buradaki değeri verecek. Yani 2 sonucunu görmemiz gerekiyor. Bölmedeki bu değeri bölü bölü ile buluyoruz. Şu kısmı da mod almayla buluyoruz. Hemen bunu işlemleri yaptıktan sonra hemen değerleri yazdırmamız gerekiyor ki görelim. Toplama işlem. Yandaki örneğin aynısını yapıyorum. Sonucu eşittir diyorum. Virgül. Burada hangi değeri görmek istiyorum? Toplanan değeri. Topla değişken ismini verdim. Hemen bunu kopyalayıp yapıştırayım. Zaman kaybetmemek için. Diğer işlemler için de çıkarma diyelim buraya. Çıkarma işlemi için fark değişkenini kullanmıştık. Sonuç fark değişkenini de tutuyor çünkü yukarıda. Sonrasında çarpma. Çarpma işleminin sonucu. Burada çarp değişkeni, yukarıda çarp değişkenini tutmuştuk değeri sonucunu. Çarp diyoruz. Buraya bölme.
Bölme işleminin sonucunu hemen buraya böl ismini vermiştik. Üs alma işlemi vardı. Üs alma işleminin sonucu burada üs değişkeninde tutuluyor. Hemen üs yazdık. Burada arkadaşlar son olarak mod alma işleminin sonucu diyelim. Mod alma bölmedeki kalan değerini veriyor. Tekrar açacak olursak eğer. Buraya da mod değişkenin ismini yazıyorum. Burada çünkü alınan sonuç burada mod değişkeninde tutuluyor. Print ne kaldı? Bölüm değeri. Bölme işlemindeki bölüm değerini de bulalım. Evet. Bunu da bölüm değişkeninde tutuyoruz. Yukarıda hesaplamıştık. Evet, şimdi sonuçları görelim. 5 ve 2'ye göre buradaki sonuçlar hesaplanacak. Hemen bakalım. Kaydedip çalıştırıyoruz. Evet, şunu sağ tarafı sol tarafı alayım şöyle bir. Değerleri karşılaştıralım. Şunu da yukarı alayım biraz. Evet, A5 B2 böyle düşünürüz. Toplam değişkeni A artı B 7. Evet, sonucu 7 gördük. A fark B. A'dan B'yi çıkardığımız zaman 5'ten 2 çıkarınca 3. Tamam, bunu da bulduk. Çarpma işleminde 5 çarpı 2'den 10 geldi. A5 B 2 olduğu için. A'yı B'ye böldüğümüzde tam bölüm sonucunu arkadaşlar normal bölü işaretiyle yapıyoruz. 2,5. A üzeri B yani 5 üzeri 2 25. Bunu da bulduk. Üzeri yani üs alma işlemini çarpı çarpı sembolüyle yapıyoruz. Geldik mod alma işlemine. Kalanı bulma yani. 5'i 2'ye böldüğümüzde kalan 1'dir. O yüzden mod sonucumuz 1 çıktı. Kalan değerini veriyor çünkü. Son olarak arkadaşlar A bölü bölü B yani bölme işlemindeki bölüm değerini 2 olarak hesaplıyoruz. Yani 5'i 2'ye böldüğümüzde normal yollarla bölüm değeri 2'dir. O yüzden bölü bölü bize bölüm değerini verdi ve 2 sonucunu gördük. Yani 5'in içinde 2 2 tane var. Bu değerleri değiştirdiğimizde ne olacak bakalım. A'ya 20, B'ye 2 değerini verelim ve böyle çalıştıralım. Bakalım sonuçlar nasıl olacak? Değişkenin içindeki değerleri değiştirince tabi ona bağlı olan işlemler de sonuçlar da değişecek. 22, 18 çarpması 40 böldüğümüz zaman 10. A üzeri B yani 20 üzeri 2 400 doğru. Mod alma işlemi yani 22'ye böldüğümüzde kalan 0'dır. Onu da 0 olarak görüyoruz mod almadan. Son olarak 20'nin içinde 2 kaç tane var? Onu da bölü bölü sembolüyle bölüm değerini aldığımız zaman 10 tane olduğunu görüyoruz. Evet, bu işlem bu kadar. Mod alma işlemini söyledik. Kalan değerini bulduk. Şurada bir örnek var mod alma ile ilgili. Onu da buradan göstereyim. A 20, B 5, C 4, D 6, E 8 değerini barındırıyor. A mod B'yi bulalım hemen. A 20, B 5 olduğu için 20'yi 5'e böldüğümüzde kalan 0'dır. Evet, 0 sonucunu gördük. A mod C nedir? 20'yi C 4 olduğu için A mod C yani 20'yi 4'e böldüğümüzde kalan yine 0'dır. A mod D'ye bakalım. 20'yi 6'ya böldüğümüzde kalan kaçtır? 3 kere var 18. Kalan 2'dir. Hemen bakalım. Evet, kalan 2. A'yı 20'yi 8'e böldüğümüzde E 8 olduğu için A mod E 8'e böldüğümüzde kalan 4 olduğu için burada da 4 sonucunu görüyoruz. Evet, bunu da geçelim. Şimdi matematiksel işlemlerde işlem önceliğine gelelim. Python arkadaşlar matematikteki kuralları barındırır. İşlem önceliği dediğimiz şey Python'da da geçerlidir. İlk önce parantez içindekiler yapılır. Sonra üs alma varsa üs alma işlemine geçilir. Daha sonrasında çarpma bölme varsa çarpma ve bölme işlemine geçilir. Buraya mod almayı da ekleyebiliriz. Mod alma işlemi varsa yani çarpma, bölme, mod alma aynı seviyededir. En son arkadaşlar varsa toplama ve çıkarma işlemi gerçekleştirilir. Hemen bununla ilgili örnekler yapalım. Yeni bir dosya açayım. Hemen yeni bir dosya açıyorum. İşlem önceliği ismini vereceğim buna. File new file diyorum. Pardon. Zaten oluşturmuştuk. File save diyelim. İşlem önceliği ismini verelim. Kaydet diyelim. Dosyamızın adı oluştu. Hemen bunu da sağa yanaştıralım. Burada da bu gözüksün. Şimdi işlem önceliğine ilgili örnekler yapalım birkaç tane. X, Y, Z değişkenlerimiz olsun. X eşittir 1, Y eşittir 2, Z eşittir 3 olsun. Yandaki örneğin aynısını yapıyorum. Şimdi bunlarla ilgili denklemler kuralım. Denklem. Denklem 1. Ne yapalım? İlk önce 3 sayının ortalamasını alalım. 3 sayının ortalamasını almak için ilk önce toplamamız lazım. X artı Y artı Z bölü 3 demem lazım. Ama 3 sayının ortalamasını almak için bu toplama işlemine işlem önceliği vermem gerekiyor. Bunu da parantezle halledebilirim. Bu şekilde yaptığım zaman ortalama sonucunu doğru bulmuş olacağım. Eğer parantezi koymasaydım ilk önce işlem önceliğine göre z'yi 3'e bölecekti. Daha sonra toplama işlemine geçecekti. Ve istediğim sonucu göremeyecektim. Print diyelim. Denklem 1 sonucu diyelim.
Sonucu eşittir diyelim. Virgül denklem 1. Evet, denklem 1 değişken içinde çünkü bunun sonucu var. X, Y, Z değerleri buradan buraya çekilecek. Daha sonra 3'e bölünecek. Yani 6 bölü 3 sonucun 2 çıkması lazım. Hemen çalıştırıp görelim. Sonucu 2 olarak görüyoruz. Ha, hatamız var. Denklem 1. Ha, isimlerde bir hata varmış. Bakalım. Denklem. Yanlış yazmışız. Denklem 1. Evet. Şimdi oldu. Değişkeni nasıl tanımladıysanız öyle çağırmanız lazım. İsimler önemli. 2 sonucunu gördük. Peki ben bunu parantez olmasaydı ne olacaktı? Hemen ona bakayım. Sonuç değişecek arkadaşlar. İlk önce Z'yi 3'e bölecek. 3 bölü 3'ten 1 gelir. 2 daha. Burada 1. 2 daha 3. 4. Sonucun 4 çıkması lazım. Bir bakalım. Evet. Ama bu hatalı sonuç. Çünkü neden? Biz ortalama hesaplayacağımız için toplamaya öncelik vermemiz lazım. Başka bir denklem yapalım. X kare artı y kare artı z kare yapalım. Denklem eşit 2 diyelim. X kare nasıl olacak? X çarpı çarpı 2. Bu x üzeri 2 demek. Artı x çarpı çarpı üzeri pardon y üzeri 2. Bir de artı z üzeri 2. Üzeri yani üs alma işlemini çarpı çarpı sembolüyle yapıyoruz. 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4, 9 daha 13. Sonucun 14 çıkması lazım. Hemen printleyelim bunu da. Ctrl C, Ctrl V. Denklem 2 sonucu diyelim buna da. Buraya denklem 2 diyelim. Ve sonucu görelim hemen. Evet. Evet, sonucu gördük. Burada işlem önceliği ilk önce üs almalar yapılacak. Bunlar yapıldıktan sonra toplama işlemine geçecek. İşlem önceliğine göre hareket ediyor. Bunu söyleyelim. Evet. Denklem 4'ü yapalım bir de son olarak. Yandaki örnekleri deneyebiliriz. Denklem 4. Nasılmış bakalım. İlk önce diyor ki x ile y'yi topla. Parantez içinde. Bunda işlem önceliği var. Çarpı x ile z'yi topla. X artı z artı y artı z. Şimdi burada ilk önce işlem önceliğine göre ilk önce parantez içindekiler yapılacak. Sonra çarpma işlemi yapılacak. En son bölme işlemi yapılacak. Evet, buradaki işlemi hemen biz kendimiz bir hesaplayalım bakalım doğru bulacak mıyız? İlk önce parantez içindekiler yapalım. X artı y nedir? 3. Çünkü yukarıdaki değerlere bakıyorum. X artı z ne? X artı z 4. Sonra y artı z 5. Şimdi bunun arasında çarpma var.
Bunun arasında artı var. Şimdi sıra geldi hangi işlem önceliğinden? Tabii ki çarpma yapılacağı için 4 kere 3 12 artı 5. Denklemimiz bu hale geldi. Sonucun 17 çıkması gerekiyor. Hemen bakacağız. İşlem sırasına göre hesaplamamızı yaptık. Ctrl V ile hafızadaki olayı alayım. Bu da denklem 4'tü arkadaşlar. Hemen denklem 4'ün sonucunu da görelim ve çalıştıralım. Evet, bakalım sonucumuz 17 olarak çıktı. Evet. Şunu söyleyelim. Python'da matematikte olduğu gibi işlem önceliğine dikkat ediyor. Bunu unutmayalım. Buradaki örnekleri de yaparsanız iyi olur. Şimdi gelelim arkadaşlar matematiksel işlemlerde yeni atama yöntemlerine, farklı atama yöntemlerine. Şimdi bunun için de yeni bir dosya oluşturayım. Evet, boş haliyle bir kaydedeyim. Nereye kaydetmek istiyorsunuz diye soracak. Önceki kaydettiğim yeri otomatik olarak açtı. Yeni atama işlemleri diyelim. Evet. Yeni atama işlemleri. Hemen şöyle sağa doğru yasladık. Şimdi ilk önce topla ata. Bakın topla ata için neyi kullanıyoruz? Hemen şöyle bir bakalım. Artı ve eşittir sembollerini kullanacağız. Eşittir her zaman sağda olacak. Çıkar atayı kullanacağız. Çıkarma işlemi önde, eşittir yine sağda. Yani eşittir hep sağda olacak. Çarp ata ve böl ata işlemlerini göreceğiz. Burada örnekler üzerinde anlatacak olursam bu çarp ata topla ata neymiş bir bakalım. X eşittir 10 olsun. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Yani x'e 10 değerini atadık. Şu anda x'in içinde 10 değeri var. Bakın şimdi. Print diyelim. X'in değeri eşittir diyelim. Virgül koyalım ve x diyelim. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Bildiğimiz bir işlem. X'in değeri kısmında x'i yazdıracak ve 10 olarak göreceğiz. Şimdi şu araya ben şöyle bir şey yapayım. X artı eşit 5 dediğim zaman ne olacak? Bu artı eşit topla ata demek. Ne demek peki? X artı eşit 5 dediğim zaman x'in değeri ilk başta 10'du. Burada yapılan şu. X'in üzerine 5 ilave et. 5'i topla. Ve x'in 10 olan değeri güncellenerek üzerine 5 eklendiği için 15 olacak. Topla ata bu işe yarıyor. Sağdaki değeri x'in mevcut değerine ilave eder. Şimdi x'in değeri 15 oldu artık. Bir görelim.
Sonucumuz kaç? Sonucumuz 15. 10'du. Üzerine 5 ilave etti. Bu sayede, yani artı eşit sayesinde üzerine 5 ilave etti ve sonucu 15 oldu. Şimdi topla ata var. Bir de çıkar ata var arkadaşlar. Bunu da y değişkeniyle ifade edeyim. Y eşit 20 olsun. Y eksi eşit 10 diyelim. Burada ne olmuş oldu acaba? Hemen tahmin edelim. Şunu yapacağız arkadaşlar. Şunu yapıştırayım tekrar şuraya. Evet. Y'nin değeri Y. Y değişkeni. Bakalım en sonunda ne oldu? 20 idi Y ilk başta. Sonra üzerinden arkadaşlar çıkar ata demek ne demek? Sağdaki değeri üzerinden çıkaracak. Yani Y 20 idi. 10 değerini çıkardı. Y'nin güncel değeri artık 10 oldu. Yani 20'den 10 çıktı. Çıkar ata sayesinde ve y'nin güncel değeri 10 oldu. Hemen y'nin değerini izlemek istiyorum. Printledim o yüzden ve sonucu görüyorum arkadaşlar 10. Yani çıkar ata üzerinden 10 sayısını çıkardı ve sonucu gördük. Şimdi çarp atayı yapalım. Çarp ata için de z değişkenini kullanacağım. Z eşit 5 olsun. Z çarp ata 6 diyelim. Hemen hafızadaki print komutunu güncelleyerek değiştiriyorum. Ne olacak? Z eşit 5'ti. Z çarp ata 6. Yani Z'yi 6 ile çarp, değeri 5, içindeki değeri 6 ile çarp ve güncelle demek bu aslında. 6 ile çarp ata ne oldu? 5'ti. 6 ile çarptık 30 oldu. Ve Z'nin değeri şu anda güncel hali en son değeri 30 olarak göreceğim. Hemen bakalım. Evet, 30 olarak görüyoruz. Bir de böl ata var. Onu da göstereyim. Bunu da t değişkeniyle ifade edelim. 50 olsun. T böl ata 5. Yani 5'e böleceğiz ve güncelleyeceğiz değerini. Burası t'nin değeri diyelim ve t diyelim arkadaşlar. Çünkü t değişkeni 50 idi. Burada t böl ata 5 dediğimiz için 50'yi 5'e böldü. Yeni değeri 10. Bulunan değeri de t değişkenine tekrar atıyor arkadaşlar ve güncelliyor. Dolayısıyla 10 sonucunu görmem gerekiyor. Hemen bakalım. Evet, 10. Bu nokta sıfırdan sonraki arkadaşlar, onu dikkate almasanız da olur. Değeri 10. Umarım anlamışsınızdır. Bununla ilgili başka bir örnek yapayım. Mesela m değişkenimiz olsun 50.
M artı eşit 10 dediğim zaman ne oldu? M'nin yeni son değeri 60 oldu. M çıkar ata 20 diyelim. 50 idi. Burada 60 oldu. Burada üzerinden 20 çıkardık. 40 kaldı. M çarp ata 40 ile kaç çarpalım? 2 çarpalım. 80 olsun. Ve M böl ata 40 olsun. Evet, M'nin son değeri kaçtır? Hesaplayarak gidelim. Burada M'nin değeri 50 zaten. İlk başta 50 atadık. Burada üzerine 10 eklediğimiz için M'nin değeri 60 oldu. Üzerinden 20 çıkardığımız için M'nin değeri 40 oldu. 40 ile 2 çarptık. Güncel değeri 80 oldu. Burada 80'i 40'a böldüğümüz için güncel değeri M'nin 2 oldu. Yani M son işlemde böyle adım adım atamalar yaptık ve son değeri 2 olarak hesaplamış olduk. Hemen printleyerek görebilirim. M'nin son değeri diyelim. Evet, M'nin değeri M şeklinde görelim. 2 demiştim arkadaşlar. Bakalım doğru hesaplamış mıyım? Evet, M'nin son değerini 2 olarak görüyoruz. Yeni atama yöntemlerimiz bu da bu şekilde. Bu uygulamaları yapabilirsiniz. Şimdi string verilerde toplama ve çarpma sembollerini nasıl kullanabiliriz? Hemen onu işleyelim. Yine yeni bir dosya açıyorum. Bunun ismi de new file demeyecektim. Evet, kaydedeyim şöyle. String verilerde toplama yani birleştirme ya da string verilerde artı sembolü ve çarpı sembolünün kullanılması arkadaşlar. String verilerde toplama ve çarpma sembollerinin işlevleri. Sembolleri diyelim sadece. Sembolleri. Evet, string verilerde toplama sembolü ne işe yarıyor? Çarpma sembolü ne işe yarıyor? Bunu uygulamalı olarak görelim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle göstereyim. Print diyelim mesela. Ali virgül print içerisinde bir de Veli ismini yazalım. Şimdi bu print bu iki ismi bize gösterecek arkadaşlar, yazacak. Bakın Ali ve Veli yazdı. Arasında bir boşluk bıraktı. Peki şöyle yazarsam ne olur? Bak, kopyalıyorum aynısını. Buraya yapıştırıyorum. Ali artı Veli artı Semih diyelim. Bu artı sembolü string verilerde birleştirme görevini görür arkadaşlar. Yani string verileri birbirine birleştirir. Hemen sonucu görelim.
Bakın Ali, Veli, Semih. Bu artı sembolü buradaki string verileri birleştirdi. Aralarda boşluk olmadığına dikkat edin. Virgül koysaydım eğer her ismin arasında printlenirken bir boşluk olacaktı. Ama şöyle izleyecek olursanız virgüllü hali bu. Bu ise artı sembolüyle, yani birleştirilmiş hali. Artı sembolüyle demek ki string verileri birleştirebiliyormuşuz. Bazen işimize yarayacak bu artı sembolü string verilerde birleştirmek için. Bunu bilelim. Sonra çarpı sembolü ne işe yarar? Onu da göstereyim arkadaşlar. Print mesela Ali çarpı 100 diyelim. Çarpı sembolü string veriyi belirtilen sayı kadar çoğaltmamızı sağlar. Hemen görelim. Sonucu görünce daha iyi anlayacaksınız. Bakın burada 100 defa Ali yazdı arkadaşlar. Aralarında boşluk yok. Peki boşluk olmasını istersem ne yapabilirim? Şu Ali'nin tırnak içerisinde bir boşluk bırakırsam sonunda sonucu şu şekilde görürüm. Bakınız işte böyle. Yani artı sembolü string verileri birleştiriyor. Çarpı sembolü de belirtilen sayı kadar çoğaltılmasını sağlıyor. Peki bir değişkene değer atayıp yapabilir miyiz? Yapabiliriz arkadaşlar. Ad diyelim ya da ad Fatih olsun. Fatih'i diyelim ki 50 defa çoğaltmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Print yazdırmak istiyorum. Ad çarpı 50. Şimdi burada ad değişken içinde Fatih olduğu için burada Fatih'i düşünebilirsiniz artık. Çünkü değişken içindeki değeri buraya yansıtacak. Çarpı 50 dediğimiz için 50 defa çoğaltacak arkadaşlar. 50 defa Fatih yazacak. Bakalım hemen. Evet, 50 defa Fatih yazdı. Fatih ismini de değişkene atarken bir boşlukta atarsak eğer onu da bu şekilde izleyebiliriz. Evet, şuralarda boşluklar eklendi artık. Evet, çarpma sembolü bu şekilde kullanıyoruz. Mesela ben bu çarpma sembolünü ayraç yapmak için kullanıyorum. Nasıl yani? Mesela şöyle print kullanacağım bir karakter var diyelim. Diyelim ki eşittir karakterini 100 defa çoğaltayım. Bu şekilde çalıştırdığımda bakınız şöyle bir görsel elde edeceğim.
Bakın böyle bir ayraç kullanmış oldum. Biraz daha azaltabilirim. 100 yerine şöyle 80 yapsam daha iyi olacak gibi. Evet. Şöyle bir izleyelim. Evet, bu şekilde ayraçlar kullanmak için de yani 80 tane eşittir yazmak yerine eşittir işaretini string veri olarak tanımlayıp çarpı 80, 100 neyse artık hangi sayı istiyorsanız o kadar sayıyla çarpıp arkadaşlar bir ayraç ekleyebilirsiniz veya bir görsel oluşturabilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.